Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi 30 senedir akan kanın durması için hep hassas davrandı. Çözüm süreci başlamadan önce Kürtçe eğitim ve Kürtçe yayıncılık adına önemli açıklamalar yaptı. Bazı grupların karalama kampanyalarının aksine hep barış dedi. Anlaşmanın esas olduğuna dikkat çekti.
Sürece biz onlardan evvel destek verdik. Yani fakirin yaptığı şey sadece bir teşviktir, teşvikten ibarettir.
Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi, terörün sona erdirilmesi için sulhü tesis edecek faaliyetlere yıllar öncesinden tam destek verdi. Hocaefendi BBC'ye verdiği röportajda bölge insanına sahip çıkılması gerektiğini söyledi.
Oraya, o bölgeye sahip çıkılması lazım. Eğitim adına sahip çıkılması lazım. Sağlık adına sahip çıkılması lazım. İlahiyat adına, camilerin imamları, müezzinleri adına sahip çıkılması lazım. Emniyet teşkilatı adına sahip çıkılması lazım. Siz sahip çıkmazsanız, şimdiye kadar bir kısım gadre uğradılar o insanlar. Bu meseleyi büyüterek gelecek nesillere intikal ettirirler.
Hocaefendi, Kürtçe eğitim ve Kürtçe yayıncılık adına hep teşvik edici oldu. Ama bazı gruplar hizmet hareketini karalama adına hiçbir somut delil olmadan Hocaefendi'yi sürecin aleyhinde gibi gösterdiler.
Oysa ki fakir hem dedim hem de yani tavsiye ettim. O televizyondan da anlamam, ben gazeteden de anlamam. Fakat hani fakirle görüşen insanlara hep televizyonda Kürtçe dersin verilmesi, evet onlara bakan böyle bir televizyon kanalının açılması, o aynı zamanda Kürtçenin seçmeli bir ders olarak okullarda okutulması, üniversitelerde okutulması. Yani yapılması gerekli olan bu makul şeylerin hepsi söylendi tarafımızdan. Bunları toplasak belki bir mücellet olur. Fakat her nedense yani onlara karşı da hareketi ve hizmeti böyle kötü göstermek adına sürecin karşısında gibi hep belli bir kesimde, bir medyada öyle işlendi mesele.
Gülen, akan kanın ve gözyaşının dinmesi için uzun yıllardır hassasiyet gösteriyor. Hatta örgütle müzakereye gidilebileceğine, anlaşmanın esas olduğuna dikkat çekiyor.
Ne o su görüşmesi, ne PKK'nın adadaki insanıyla görüşme mevzu, ne dağdakilerle görüşme mevzu, onun karşısında katiyen olmadık. Fakirin yine yakın zamanda bir mülakat münasebetiyle dediğim şey oldu. Yani sulh esastır, anlaşma esastır dedik. Ve bunlara saygı duyan insanlar da o toplum içinde belki %80'dir.
Bunları istemeyen sadece dağdaki insanlardır, İran'ın tesirinde olan insanlar, Suriye'nin tesirinde olan insanlardır. Bunlar rahatsızlık duyuyorlar.
Hocaefendi 2013 senesinde Kürtçe yayın yapan Rudaw gazetesine verdiği röportajda ise temel hak ve özgürlüklerin sahiplerine iade edilmesini söylemişti. Gülen, insanları Türk ve Kürt olarak ayırmanın garabet olduğuna dikkat çekmişti.
Ama o bölgede okullar açıldı, okuma salonları açıldı. Bir yönüyle dağa gitmenin yolu eğitimle kesilmeye çalışıldı. Bunlar yapıldı. Fakat her nedense karalama adına yine sürecin aleyhinde gibi gösterdiler.